Başkan Mehmet Tosun Yarımada genelinde yaptığı ziyaretleri Bodrum merkezde sürdürdü. İkinci kez Oasis AVM'yi ziyaret eden Başkan Mehmet Tosun ekibiyle birlikte Bodrum'daki esnafı da ziyaret etti.
Destekledik olmadı ama bu sene inşallah çok iyi.
İnşallah.
Olacak inşallah. Bu sene olacak. Mansur Bey benim hemşerimdir aynı zamanda.
Beypazarlı.
Beypazarlı. Evet.
Bodrum'da park yeri, su baskınları, yetersiz altyapı konularında şikayetler alan Başkan Mehmet Tosun, Bodrum için acil eylem planı oluşturacaklarını, öncelik sırasına göre acil işlere hemen başlayacaklarını söyledi. Ziyaretler sırasında bir havayolu firmasının acente ofisine de uğrayan Başkan Mehmet Tosun, "Siz bizi uçurdunuz bugüne kadar, biz de Bodrum'u uçurmaya hazırlanıyoruz" dedi.
Çok mutlu oldum. Kendinize iyi bakın.
MHP Bodrum Belediye Başkan Adayı Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun geçtiğimiz günlerde Bodrum merkezindeydi. Bir hafta sonu Oasis AVM'yi ziyaret eden Başkan Mehmet Tosun, o gün kapalı olan iş yerleri için ikinci ziyaretini de gerçekleştirdi. Oasis ve Bodrum merkeze gerçekleştirdiği ziyaretlerinde Başkan Mehmet Tosun'a ekibinden Mazlum Ağan, Remzi Güngör, Hülya Aşkın, Süleyman Mazı, Ahmet Özkeskin, Mustafa Dağdelen, Mehmet Kızılağaç, Nevzat Kanber, Eczacı Burak Söğütlü ve MHP Bodrum İlçe Kadın Kolları Başkanı Melek Topçu Yılmaz'la partili isimler de katıldı.
Oo. Olur, oradan devam
Eğer Ankara'ya deniz götüreceğim derse götürmem lazım. Ben böyle böyle yapamayacağım için siyaset bana göre değil. Hadi siz yapın, ben sizi destekleyeyim dedim.
demişsin.
Ha, çünkü siyaset bize göre değil.
O da bir tavırdır ya. Ona da saygı duymak lazım.
Tabii. Ama size başarılar diliyorum ve takdir ediyorum.
Sağ ol. Desteklerinizi bekliyoruz hocam. Kendinize iyi bakın.
Şüpheniz olmasın.
Oasis AVM'de hem esnafla hem çalışanlarla hem de vatandaşlarla kısa sohbetler gerçekleştiren Başkan Mehmet Tosun'a yeni Konacıklı olan bir vatandaş kendisiyle tanışmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirerek "Çok teşekkür ederiz. Sayenizde yollar tertemiz, çok güzel olmuş. Sağ olun" dedi. Bir başka vatandaşsa bize hizmet eden insanlar istiyoruz deyince Başkan Mehmet Tosun bizimle ilgili kafanızda bir soru işareti var mı diye sordu. Vatandaşın cevabı ise vallahi yok, basından takip ediyorum, sizi tanımaya, düşüncelerinizi öğrenmeye çalışıyorum oldu.
Şu kaldırım bir tane araç duramıyor şurada. Yangın olsun hadi. Bize gelen gidenden boş verin. Şurada bir evin yandığını farz edin.
Başkan Mehmet Tosun, Cevat Şakir Caddesi boyunca girdiği her iş yerinden aynı şikayeti duydu. Yolun daraltılmasından sonra park yeri sorunu yaşadıklarını ve sırf bu yüzden işlerinin yarı yarıya düştüğünü anlatan esnaf, otogara kadar bütün esnaf muzdarip. Bir tane araç duramıyor şurada. Hadi esnafa geleni gideni boş verin. Şurada bir ev yansa nasıl gelecek itfaiye aracı? Yazık yazık dedi. Bir başka esnafsa inşallah başa geldiğinizde önce bu kaldırımları düzeltirsiniz diyerek beklentisini dile getirdi. Başkan Mehmet Tosun bu şikayetler üzerine ekibinde esnafların da olduğunu belirtti. Esnafın sorunlarını eğileceklerini söyledi.
İnşallah başa geldiğinizde öncelikle bu kaldırımlara bir sorun düzeltirsiniz.
Düzelteceğiz.
Oturduğu sokakta yolun bozuk olduğunu belirten bir esnafsa defalarca verilen dilekçeler sonrasında sokağa taş döşendiğini ancak altyapı olmadığı için defalarca kazılmak zorunda kalındığını söyledi. Bence bir ara sokaklara girin hallerini görün diyen esnafa Bodrum için acil eylem planı hazırlayacaklarını anlatan Başkan Mehmet Tosun, yaptıkları ziyaretlerde gerek esnafın gerekse vatandaşların her söylediği beklenti ve sorunu not olarak kategorize ettiklerini, yaptıkları gözlemlerden elde ettikleri verilerle bunları birleştirerek bir acil eylem planı hazırlayacaklarını ifade etti.
Derim onlar.
Evet, öyle zaten.
Orada çok fazla yaşamadım. Bir yıl yaşadım. Akşamları evime gidiyorum ama yani gördüklerim kadarıyla o çiçekler, park yerleri olsun, o motorlar için yaptığınız yer bile çok hoş.
Ama yetti diyorsunuz, değil mi? Evet. Muhteşem. Çok güzel.
Başkan Mehmet Tosun'u karşısında gören bir hayırseverse Tosun'a hayvanlara iyi bakacak mısınız diye sordu. Başkan bu soruya yeni bir hayvan barınağı yapacağız, modern bir yer olacak müjdesini verdi. Ziyaretlerinde ekibi içinde görüş beyan eden bazı vatandaşlar Başkan Mehmet Tosun'a güzel insanlar görüyoruz yanınızda dediler. Başkan Mehmet Tosun ise ben yerine biz olma çabalarını hatırlatarak hep birlikte Bodrum'u yönetmeye hazırlanıyoruz şeklinde konuştu. Vatandaşların beğenisini kazanan Konacık Mucizesi adlı kısa filmde ziyaretlerde sık sık sohbet konusu oldu. Bir vatandaş birkaç gün önce internette sizin o kısa filminizi izledim. Gerçekten inanılmaz, çok duygulandım deyince Başkan Mehmet Tosun'sa o filmi Bodrum'da da gerçekleştireceğiz dedi. Ziyaretlerini sabahın erken saatlerinden gün kararıncaya kadar sürdüren Başkan Mehmet Tosun, Bodrum merkeze birkaç ziyaret daha gerçekleştirerek tüm esnafla tek tek görüşmek istediğini belirtti.